Biz insanlar size çok eziyet çektirdik. Siz de hakkınızı helal edin.
Te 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 te. Te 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 te.
Hem sen de hakkını helal et sadık dost. Hakkını helal et. <laughs> Arılar biterse hayat biter. Bütün dertlerimize deva oldunuz. Siz de hakkınızı helal edin. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Asıl sen hakkını helal et. Seveyim mi seni? Dünyanın en bereketli hayvanı sensin. Sen de hakkını helal et. İlk karayollarını sen belirledin. Sütün bütün dertlere devadır. Ve en fazla da aşağılanan hayvan sensin. Sen de hakkını helal et. Merhaba. Ya helalleşmeye geldik seninle. Sana da çok eziyet ettik. Sen de hakkını helal et. Su. Boş yere seni israf ettik. Seni kirlettik. Sen de hakkını helal et. Masmavi denizleri, gölleri, nehirleri biz kirlettik. Siz de hakkınızı helal edin balıklar. Siz de gece gündüz bizim için ağladınız. Hakkınızı helal edin ağlayan gelinler. Günaydın günaydın altın yumurtlayan tavuk. Sen olmasan kahvaltıda ne yerdik? Sen de hakkını helal et. Seni biz kafese mahkum ettik. Sen de hakkını helal et. Kınalı kekliğim.
8 Mayıs 2020 Dünya Helalleşme Günü'nü ilan ettim. Bu yıl ikincisini kutluyoruz. Ölmeden helalleşelim. Dünyadaki bütün canlılarla helalleşelim. Çünkü onların da hakları var bizde. Suyla, havayla, bitkiyle, toprakla, hayvanlarla. Çünkü biz doğayı kirlettik. Hayvana eziyet ettik. Bu sene de pandemi nedeniyle insanlarla bir araya gelemedik. Ve hayvanlarla çok rahat bir şekilde bir araya geldik, helalleştik. Geçen sene Taksim Meydanı'nda Dünya Helalleşme Günü'nde su israfına dikkat çekmek için leğende yıkanmıştım. Bu sene de arı ölümlerine dikkat çekmek için arı kostümünü giydim. Temiz bir dünya için bu görev hepimizin.